Gayrı alacak nefesin kalmadı. Kanla hüküm sürdün. Şimdi canınla bedel ödeyeceksin.
O sefer değil Osman. Bu sefer sen bedel ödeyeceksin.
Askerler! Bala'yı ve kızı öldürün!
Meryem! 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 Tut beni. Meryem ver elini kızım.
Bala! Bala!
Tut. Tut kızım, ver elini. Tut. Osman!
Hadi. Hadi gitsene. Hatun seni çağırır. Gidemezsin. Çünkü sen yapayalnızsın Osman. Sen yapayalnızsın.
Gücüm yetmez Hatun. Tut, tuttum, tuttum. Gücüm yetmez. Hadi hadi. Yapamıyorum. Bırakmayacağım. Bırakmayacağım asla. Ne olur bırakma bana. Tamam yavrum, buradayım. Geçecek. Meryem. Meryem aşağı bakmayasın, bana bakasın. Anacığım. Gücüm kalmadı. Osman!
Nereye gidiyorsun Osman? Bedel ödeyecektin daha. Senin devrin bitti. Artık bizim hükmümüz.
Bütün dünya çakallaşsa da ben her daim yalnız kurt olacağım. Hiç kimseye diz çökmedim. Asla diz çökmeyeceğim.